Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Semih TV ve bugün yapacağımız şey Mucize Doktor 44. bölümün 1. ve 2. fragmanını canlı izleyeceğim. Daha izlemedim ve yorumlayacağım arkadaşlar. Heyecanlıyım. Bir hafta ara vardı. Unutmayın arkadaşlar, daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız alttaki abone olmayı tuşuna basmayı unutmayın. Bakıyorum. Like atmayı da unutmayın ve yorumlara görüşlerinizi bildirin arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyla başlayalım. Sizi burada sıkmayayım. Evet, başlayalım. Tabi official YouTube kanalında da destek atmayı unutmayın. Fox. Başlayalım. Arada durduracağım arkadaşlar. Ferman Hoca'ya, Ferman'a bir kağıt gelmiş. Çiçek gelmiş. Yani bunun bir hayranı var. Özür veya özür dilediğini sanmıyorum ex kız arkadaşı. Onun için büyük ihtimalle Ferhan'a bir hastadan herhalde iyileşen ve hayranlık duyan Ferman'a bir çiçek gelmiş. Böyle tahmin ediyorum. Kim yazıyı görebiliyoruz mu? Bende çok analiz var arkadaşlar. Bunu yok göstermiyor. İşte bu bizim beklediğimiz heyecanlı sahne.
Arkadaşın olmak istiyorum.
Arkadaşım olmak istiyor. Yani şey anlamda demiyor herhalde, değil mi? Boyfriend gibi, yoksa normal arkadaş.
Sana bir şans vermeye karar verdim.
Emin değilim. Emin değilim Ali Vefa olunca konu. Yani böyle çekinebilecek konuları pıp diye söyleyebilir. <laughs> Yani yoksa bir karışıklık mı olacak aralarında, arkadaşlık ne demek? Kıza bak ne kadar mutlu, gördünüz mü? Bence normal arkadaş diyor. Kıza bak ne kadar mutlu. Bu gerçek mutlu, yani mutlu oldu biraz. Çok ilginç, çok ilginç. Demek ki bunların ikisini daha sık görebileceğiz birbiriyle.
Sen artık bölüm başkanısın.
Ne oluyor lan bu fragmanda arkadaşlar? Bir sesini açayım. Bir bomba artına bomba. Ferman'ın gizli aşkı mı var? Bunu takip edin. Hayranı, gizli hayranı. Ali Vefa'la Ezo daha yakınlaşacak en azından arkadaş seviyesinde. Ve Ferman bölüm başkanlığa yükseliyor. Yani bu Tanju'nun yüz ifadesine bakalım.
Bölüm başkanısın.
Şu bölümü kendimi de bayağı saçma yapılmış görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de Tanju ve Ferman hocalar gibi karizmatik duyduğumu sanıyorum.
Bölüm başkanı yaptı
Bak gördünüz mü?
Kendimi övmeyi bırakıp da bu karizmaya bakın arkadaşlar, nasıl şaşkın. Şaşkın bak.
Bölüm başkanı yaptı çünkü...
Kimi kovacağımı mı seçmemi
Ne? Oo, kimi kovacağımı mı seçmiş? Ya bu Tanju Hoca'da hep bir şeyler vardır. Doğru, bir çıkartacaklardı değil mi? Çıkartacaklardı. Onu konu etmişlerdi son mahkeme davasından sonra birilerini çıkarmak zorunda kalıyorlar. Kaybettiler çünkü. Ve demek ki bu zor olayı alsın diye verdi herhalde. Yani kimi çıkaracağını karar verecek.
isteyecek?
Hayır.
Hayır mı? Hayır mı? Cidden. Cidden doğru sanıyordum yani. Tahmin çok yerinde bir tahmin arkadaşlar. Bunlar dört herhalde birisi kovulacağı herhalde iddiası var. Bunlar herhalde burada birisi kovulacağını öğreniyorlar. Öyle tahmin ediyorum. Devam gidelim.
Kimi tutacağını.
Hepsi eşit şekilde.
Ne? Ne? Kimi tutacaksın? Yani hep 3 tane kovulacak, birisi kalacak. Yuh, daha kötü oldu arkadaşlar. Oha ya. Geriye diyoruz arkadaşlar.
Bölüm başkanı yaptı çünkü...
Kimi kovacağımı mı seçmemi isteyecek?
Hayır.
Ali'yi tutma.
Kimi tutacağını.
Hepsi
Diziden mi ayrılacak lan öbürleri, yoksa başka bir yani demir kalmaz. Gerçekçi konuşalım.
eşit
Yani tek kalabilen Nazlı veya Ali, öbürleri gider.
şekilde yarışacak.
Ali bak benim buradayım.
Eşit şekilde.
Ben onların birbirlerini ezmelerini.
Ömrüm boyunca ben bütün sınavlarda birinci oldum.
Ben onların birbirlerini ezmelerini.
Ezmeni istemiyor mu diyecek. Şu an bir yer, öyle bir yerde durduruyor ki fragman <laughs> anlaşılmıyor.
Ömrüm boyunca ben bütün sınavlarda birinci oldum.
Nasıl oldun lan sen? Ciddi yani Nazlı'ya bir şey demiyorum da yani belki çalışmak olabilir ama böyle da Ali gibi dahi olduğunu sanmıyorum. Hiçbir dahi karşına çıkmadı mı? Yani üniversite falan filan bir dahi olur değil mi? Yani bir dahi sınıfında olur, okulda olur. Hiç mi yani hayatım boyunca bir dahiye rastlamadın? Kendin çünkü dahi değilsin, az akıllısın ama bir dahi bir başkadır arkadaşlar. Gerçek dahi görmüşseniz anlarsınız.
Birbirlerinin üzerlerine çıkmalarını.
Burada Tanju'nun cümlesi devam ediyor. Ben hep birbirinizi ezmelerini, birbirinin üzerine çıkmanı ve büyük ihtimalle devamı da gelecek fragmanın.
Öğreteceğim bana doktorun görevlerini ya?
Belli ki ben öğreteceğim.
Bunlar da birbiriyle tartışıyor. Çok iyi ekip olmuşlardı ikisi geçen bölüm.
Dikkatim dağılırsa.
Bu arada geçen bölüm analiz etmedim ama müthişti yani uçakla falan. Müthiş bölümdü. Çok keyif aldım. Yani çok keyifli bir bölümdü. Uçakta öyle bir bölüm çekebileceğini tahmin etmedim.
Ya bir şeye takılırsam?
Ameliyat bebek oyuncağı senin için.
Ben onların gerçek güçlerini görmek istiyorum.
Gerçek güçlerini görmek istiyor. Yani motive etmek için mi acaba bunu uyduruyor yoksa cidden mi belki bir tane atalar da şey bilmiyorum. Acaba motive etmek için mi yapıyorlar bunu karar veremiyorum. Ama uçak muçak kurtardın yani bir yerden, yani public relations dediğimiz olay olması gerekiyor. Yani halkla ilişki düzelmiş olması gerekiyor. Destek gelmesi gerekiyor. Yani bunları gördükten sonra gazeteye çıktılar. Veya gazete derken haberlere çıktılar.
Mucize Doktor.
Hadi arkadaşlar pek zaman kaybetmeden direkt ikinci fragmana atlayalım. Bundan sonra Ramo fragmanlarım da geliyor.
Ne yaptınız?
Dur. Partici kız. Bak bu eroin esrar falan bir şey kullanıyor mu yani? Esrar kullanıyor mu? Bunu bilmek istiyorum. Çünkü biraz esrar kullanır tavırları var. Bir hastalığı var dedi ama o hastalığı ne olduğunu açıklamadı. Yani açık ben anlayamadım. Bana yazabilirsiniz biliyorsanız. Bu Ezo'nun hastalığı tam nedir yani? Bir isim dediler de ne anlamadım ismi ne yani ne yaptığını da anlamadım yani. Başımı dönüyor.
Ne yaptınız?
Kendisiyle arkadaş olmaya karar verdim.
Tamam, normal bildiğimiz şeyi anlatıyor. Normal arkadaş.
Umarım aynı
Parti etmeyi çok seviyor yani. Ya bunun da aslında yani Aslı gibi insan arasında olmak isteği var. Yani bu Nazlı için problem, Ali yanına çağıramıyor. Yani beraber bir şey yapamadıkları için sorun. Yani bu kızda sorun olmayacak mı? Yoksa kız diyecek sen daha önemlisin benim için, benim başkalarının yanında olmam gerekmiyor mu diyecek. Bunu Nazlı demez mi İsa olarak?
evde yaşamaya başlayınca kararım değişmez.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Karar verdim. Umarım aynı evde yaşamaya başlayınca kararım değişmez.
Umarım yani aynı evde yaşayınca kararım değişmez diyor. Yani aynı evde yaşamaya mı karar verdiler Ezo'lan? Wow Ali, wow, kız öyle hızlı atıyorsun ki. Koç, koş be koçum, koş be koçum. Ali'ye bak, geç açıldı ama açılma bildi adam. Dizide bir girlfriend'den öbür girlfriend'e atlıyor be. Yürü be koçum, yürü be Ali. <laughs> Gördünüz mü lan? Şoku gördünüz mü Nazlı'nın lan? Yani ben de öyle şok olurum, şaka değil yani.
Şu kızı gördün mü?
Ya çok keyif alıyorum şu fragmanı. Kim yazıyor bana ikide bir ya? Cidden kapatacağım şunu ya. Ne kadar sessiz alıyorum cep telefonumu. Ben burada fragman çekirken kimse beni arayıp sormasın. Bak Hoca hiç memnun değil bak.
Hangi kız?
Şikayetçiyim. Yani bir dakika.
Bunlar hapis, yani hapis diyorum ki karakoldayken mi? He, tahminen Ali ile beraber karakola düştüler. Bunlar Ali'yi almaya <laughs> geliyorlar. O arada da tahmin ediyorum ki Ezo geliyor bak.
Hangi kız?
Eminim.
Şikayetçiyim.
Bak eminim.
Yani bir dakika bir dinler misiniz? Bir saniye ayrıca ya.
Bu değil değil mi Ezo?
<laughs> Evet o. Evet o.
Ali'yi bu kızdan kurtarmak
Çok belli. Yok ya sen karışma ya. Git kendi işine bak. Yani bu hala kendi baba olarak görüyor. Anlıyorum da Ezo sorunlu şımarık kızlar olabilir ama biraz arızası var. Ama Ali'nin de arızası var. Yani uyuşabilirler. Belli olmaz. Belli olmaz bu işler.
lazım.
Ne yaptı lan orada? Ne yaptı lan Ezo orada? Baksana arkadaş. Şişeye atıyor sinirden. Bir mesaj mı vermeye çalışıyor bunu? Bunalıyor mu? Boş boşuna atmaz öyle.
Ali onunla baş edemez.
Anonu da baş edemez. Doğru olabilir. Ferman Hoca'nın tepkisini merak ediyorum. Biraz şaşkın. Sezemiyorum nasıl görüyor bu durumu. Kelimeyi diyemiyorum. Karışalım mı karışmayalım mı diye herhalde emin olmamıştım.
Ya Ali bende burası.
Ben de burası ama belki de tam Ali'ye lazım olan bir kız da olabilir yani. Savunabilen kendisini biliyor musun? Ali'ye bir şey yapırsa, bir kabadayılık falan derse bu kız ön plana çıkar ama bu sorun da yaşayabilir yani. Bu kız limitini bilmiyor. Yani bir karşısına ters birisi çıkarsa ikisini de yakabilir biliyor musun? Bu problem yani bir bunu kontrol edebilir mi Ali? Bu önemli olay. Kontrol edebilirse eğer bu kızı bazen önemli olduğu zaman o zaman olabilir ama iki deli ya iki deli demek istemiyorum. İki böyle sosyal seviyesi %100 bilmeyen iki kişi değişik ortamlara girdiğinde sorun çıkabilir. Onu demek istiyorum. Onun için yani bilmiyorum. Ben hayat bu rapor gibi bir şeydir.
Al bakalım. Çocukları çarpıştır şimdi. Ne bu? Bu hastanenin.
Evet, şimdi diyor işte o bir yani o kadar kötü gitmiş ki yani bizi 3 kişi çıkarmamız gerekiyor ama arkadaşlar hesabı gördüm. 1 milyon TL değil miydi ya? 1 milyon TL yanılmıyorsam veya 3 milyon TL. Bu da oraya yaptığınız zaman 100 bin euro falandır yani. O kadar büyük hastane, o kadar büyük hastane, o kadar az para ödeyemez mi? Yani 100 bin euro biliyorum fena değil ama o hastane 2-3 milyondur lan. Euro olarak diyorum. TL olarak değil, 2-3 milyondur. Yani hastanenin hiç mi şey yok? Bağışı bilmem bağış falan toplanmış. Yani o kadar da 3 kişiyi çıkaracak kadar, hem de personel normalde alt kısımda personelde çıkarsın. Bunlar yani 3 doktor çıkaracak kadar mı büyük? Yani bir daha yüksek etseydiniz keşke mahkeme sayısını, bilmem 15 milyon gibi bir şey deseydin anlardım.
İlk yüz nakli.
He, değişik bu. Ben yanlış anladım. İlk yüz nakmiş. Ben sandım raporu atıyor birisini çıkar gibisin. He, bu yüz nakli acaba şey mi olabilir? Anlıyorum, anlıyorum. Anladım olayı. Şu mahkeme olayını başlatan kadın değil mi? O yaptı ya yüzümüzü diye çizilmiş falan filan. Herhalde ona demişlerdi gel biz size bedavadan yapalım. Yüz naklini başarırsak sen mahkeme davandan geri çekil. Budur. Bence budur. Böyle kurtaracaklar hastaneyi.
Mucize.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir analizimi. Tahminlerimi de beğenmişsiniz. Unutmayın, altta like atmayı unutmayın. Ben size teşekkür ediyorum izlediyseniz sonuna kadar. Daha fazla görmek için de kaçırmamak için videolarımı abone olmayı sakın unutmayın. Abone tuşuna basın, like atın ve yorumunuzu da yazın. Okuyorum hepsine, cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.